İyi günler. Ee, geçenlerde sosyal medyada bir video seyretmiştim. Ee, otoparka aracını park eden bir sürücü e, arabadan e, camları kapatıp arabadan inerken o sırada sağ arka koltukta oturan küçük bir çocuk, kız çocuğuydu, kafasını camdan dışarı çıkarıyor ve kafası sıkışıyor. Anne sürücü bu durumun farkında olmuyor e, ve maalesef e, çocuk, videonun devamını seyredemedim, muhtemelen öldü. Çünkü anne o sırada araçtan indikten sonra başka bir şeyle uğraşıyordu. Çocuğun kafasının sıkıştığını fark etmedi. Çok yürek burkan bir sahneydi. Ben maalesef videoyu tamamlayamadım. Ee, iki bin yirmi üç model Toyota Corolla hibritim var. Biliyorum yeni bir özellik değil ama cam sıkışma e, fonksiyonu, önleyici fonksiyonuna sahip. Ve bu işi o kadar nazik yapıyor ki bakın size göstermek istiyorum. Camı kapatıyorum. Kolumla karşılaşır karşılaşmaz cam geri dönüyor. Ee, ve bu işi o kadar nazik yapıyor ki çok memnunum. Lütfen çocuklarınıza dikkat edin.